Bir köy yerinde ikindi vakti. Ve Anadolu köylerine özgü bir sessizlik, çıt yok. Herkes, her şey susmuş, sessizlik konuşuyor. İlahi bir güç zamanı ve sesleri durdurmuş sanki. O sessizlikte bir damlama sesi. Şıp şıp. Alt mahallenin, bir türlü onarılamayan çeşmesinin musluğundan gelen ses bu. Tam bu sırada yan arsaya bir karga konuyor. Tedirgin ama ürkek değil. Gak diye bir ses çıkıyor kargadan. Etrafı kolaçan ediyor, sağa sola bakıyor, yere pisliyor. Sonra da kanatlanıp uçup gidiyor. Gece yarısı bir domuz giriyor alt mahalledeki o arsaya. Karganın pislediği yeri koklayıp eşeliyor. Domuz eşeledikçe toprağın üstündekiler alta iniyor, alttakiler üste çıkıyor. Aylar sonra da bir fidan bitiyor orada. Tam karganın pislediği yerde. Yavaş yavaş büyüyor fidan. Dal oluyor, yaprak oluyor ve ağaç oluyor. Bir incir ağacı. Önce karıncalar sarıyor incir ağacını. Sonra sinekler, sonra börtü böcekler. En sonda kuşlar. Böcekler ağacın filizlerini, meyvelerini yiyor, kuşlar da böcekleri. Alakargalar da incirleri yiyor. Hayvanlar ile mi, o ağacın çevresinde bir dünya kuruyorlar kendilerine adeta. Karganın pisliğiyle harcı karılan, domuzun eşelemesiyle temeli atılan bir dünya. Alt mahalledeki o arsada yaşam böyle sürüp giderken, bir insan çıkıyor ortaya. Arsayı satın alıyor. Arsayı satın alır almaz ilk işi, arsanın dört bir yanını taş duvarlarla çevirmek oluyor. Sonra da duvarların üstünü tel örgülerle sardırıyor. Böylece domuzlar gelmez oluyor. Arsa sahibi, arsasını şöyle bir kolaçan ediyor, bakıyor ki, börtü böcek var arsasında. Arsasının dört bir tarafını ilaçlayıp zehre boğuyor. Sinekler, böcekler öldüğü gibi karıncalar, solucanlar da ölüyor tek tek. Ardından da onları yiyen kuşlar ölüyor. Sadece bir ağaç kalıyor ayakta. Hayvan mezarlığında bir incir ağacı. Ve tek başına. Sonunda onu da kesiyor adam. Derken, oradaki tüm yaşamı bitiriyor. Yani bir çuval inciri berbat ediyor. İnsan denilen bu türün bilimsel adı, Homo sapiens. Ne demek Homo sapiens? Düşündüğünün üstüne de düşünebilen insan demek. Şimdi eni konu düşünün ve kendinize şu soruları sorun. Çevreye ve doğaya karga dışkısı kadar bir katkım var mı? Ya da çevremdeki, kentimdeki, ülkemdeki insanların çevreye, doğaya, ülkeye karga dışkısı kadar yararı ve katkısı oluyor mu? Oluyorsa, niye bu durumdayız?